Alo, alo, alo. Pınar başı vurma vurma yar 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 aman.
<laughs>
Yar gülümde mikrofon olmuşken hazır. Nasıl bak şimdi. <laughs> Nasıl yedik? Böyle durayım mı?
Evet.
Aha ben. <laughs> Evet arkadaşlar bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz gördüğünüz gibi Kymco X Town i iki yüz elli motorumuzu tanıtacağız. Tabii ki de sahibi e, bu aracın diğer adı, namı diğer Emelli helikopterinin sahibi Ali Bey de yanında. Efendim öncelikle e, motor hakkında şöyle kısaca bir size görsel olarak göstereyim. E, motor bence gayet büyük, hacimli ve ağır. Kaç kiloydu Ali Hocam bu?
iki yüz.
iki yüz kilo bandında. Aynen. Kuru ağırlığı mı yoksa benzin e, depo doluyken mi?
Net ağırlığı.
Net ağırlığı iki yüz kilo olarak gözüküyor. Gerçekten motor çok kalıplı, büyük bir motor aslında. E, görmüş olduğunuz gibi. Bundan önceki çekmiş olduğumuz e, N MAX, X MAX falan onlar gerçekten yanında halt yemiş bana göre. Bu çok daha büyük, daha kasvetli bir motor. Yani böyle e, ben bir iki defa sürmek nasip oldu. Ciddi anlamda yola çok güzel e, oturan bir motor ve bunun birkaç videosunu Ali Bey izletti bize. Ali Bey buyurun siz de alalım. Ee, <laughs> bunu, sen niye o tarafa bak?
Nereye bakacağım oğlum?
Bu, <laughs> bunun birkaç videosunu Ali Bey bana izletti bu arada.
Dur hele.
Harbiden motor böyle bir viraj videoları var, inanamazsınız. Ben bulduğumda böyle size kesit olarak hemen aşağı kısma bırakayım. Motoru şöyle gösterirsek ee, sadece iki yok, ön arka iki tarafta şey değil mi hocam? E, disk fren.
Aynen.
Ön arka ikisi de disk fren ve e, A B S mevcut. A B S nasıl sizce? Kullanışlı mı?
Çok çok iyi tutuyor. Zaten bunu tasarlayan motorlarla Kawasaki, Kawasaki'nin J üç yüzü, Buruma, X-Tan bir sık, sık, scooter yaratmak istediklerine Kymco'nun kapısını çaldılar.
Evet.
Şu anda bunu yeni duyacaksınız. Niye duyacaksınız? Çünkü daha önce Antep, Antep demeyelim de Türkiye genelinde hiç fazla şeyi yoktu. Alıcısı, albenisi yoktu. Niye derseniz Türkiye hiç tanımamıştı bu motoru. Sadece altmış ile seksen yıllarında çok tanındı bu motor. Ondan sonra kesildi. Sondan kendi başka firmalar üretmeye başladı. J üç yüzün motorunu, alt motor bloklarını, Kawasaki'nin, ondan sonra e, Buruma'nın, Suzuki Buruma'nın, Forza'nın alt blok, motor bloklarını bu motor tasarladı ve kendine yapmaya başladı.
Evet.
Suzuki de bunun distribütörlüğünü aldı.
Evet.
Yani Türkiye satışını aldı. Çok konforlu. Zaten Skuterların içinde en başta temel ettiği iki şey vardı. Konfor ve kalite.
Evet.
Kaporta, kaportaya bak, hiçbir tane vida bulamazsın. Vida kesimi diye bir şey yok.
Bu arada gerçekten öyle yani. Ben o kadar baktım.
Kaporta kesimi
Dediği gibi bizim motorların çoğunda böyle hep bir vida falan var. Şimdi tek vida benim gördüğüm şu an bu egzozun üstündeki korumalık. Onun haricinde gerçekten hemen hemen hiçbir yerinde böyle e, adamlar vidayla tutturmamış yani. E, motorun sürüşü nasıl sizce? Sürüş rahatlığı falan.
zaten dediğim gibi az önce dedim, iki şeyi planladı bunu yaparken.
Evet.
Kymco iki, iki şeyi planladı bunu yaparken. Bir, kalite, iki, konfor. Bu uzun yol konfor, uzun yola gitmek için bir motor.
Evet. Evet.
Konfor, konforu zaten hiçbir skuterlarda yok.
Zaten motor şu an bir dokuz bin kilometreye yakın ve hemen hemen hepsi e, uzun yolda yapıldı.
dokuz bin kilometreden
E, ben de tanıklık ettim. Dediğim gibi çok rahat bir motor. Yani sizi hiçbir şekilde yormuyor. E, biraz teknik bilgilerinden bahsedelim. E, kaç beygir motorumuz?
yedi, yedi, yedi ile on beygir arasında.
<laughs> Nasıl yedi beygir? <laughs> Sal, salla.
Orayı kesersin.
Teknik özelliklere geçmeden önce şöyle genel bir şekilde size motorun e, duruşunu göstereyim. Dediği gibi motor gerçekten çok ağır. Ben böyle bir şey yapmak istedim. Ee, biraz önce çevirmek e, gerekiyordu. Şöyle bir arkadan kaldırayım bakayım dedim. Bizim motor gerçekten yanında kağıt gibi yani. Aşırı büyük. Ya şu sele oturuş kısmını görüyor musunuz arkadaşlar? Ön taraf çok zaten büyük. Arka tarafa zaten söylemeye gerek yok. Ama arka tarafın bir tık avantaj, e, bana göre dezavantajı çok yukarıda durduğu için aslında birçok rüzgarı direkt size e, yediriyor. Neden derseniz bu e, önündeki cam bir tık kısa oluyor ve üst gördüğünüz gibi arka sele çok sizi yukarıda tuttuğu için biraz rüzgarı fazlaca yiyor oluyorsunuz ama gerçekten arkadaki konfor bakımı çok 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 iyi yani. E, görünüş olarak da bana göre e, diğerlerine göre, diğerlerine nazaran diğer iki yüz elli C C e, scooterlara göre bence görünüşü daha büyük duruyor. Yani daha e, güzel duruyor diyeyim açıkçası. E, biraz teknik bilgilerden bahsedelim. Ali Bey, e, motorun teknik özelliklerinden biraz bahseder misiniz?
Tek silindir.
Evet.
Su soğutmalı zaten motor.
Evet.
iki yüz elli sınıfında.
Evet.
Maksimum gücü yirmi, yirmi bir H P. Yani bu kadarcık, aynen.
yirmi bir beygir falan yani ortalama verdiği tork yirmi bir beygirlerde. Ee, ya gaz tepkimesi birinci bir, e, viteste, yani şöyle biz az çok anlıyoruz hangi viteste ne olduğunu motorun. Yani birinci viteste çok ilk başta aşırı atik olmuyor ama sonrasında motor kendini öyle bir ileri fırlatıyor ki e, bunun o gücü fark ediyorsunuz. Yani tek silindir falan ama evet.
Zaten o birinci viteste, viteste ti-, birden atmaması, titrememesi için.
Evet, doğru.
Eğer bunlara binenler varsa kesinlikle onun farkını anlamıştır.
Hı hı.
Doğru. Peki e, yakıt tüketimi falan nasıl sizce?
yüz kilometre, yani yüz kilometre ortalama üç ila dört ara, dört litre yakıyor. Şu an aynı.
üç dört arası. Siz biraz daha zorluyorsunuz benim gördüğüm kadarıyla motoru.
Çok zorluyor.
O yüzden e,
Ortalama bin yedi yüz, bin yedi yüz yatıyor kilometre başı bir milyon yetmiş kuruş. bir milyon yetmiş.
bir yetmiş bir ya bir buçuk iki arası diyelim biz ona.
Aynen.
E, tek net bir bilgileri yok. E, öneriyor musunuz yani insanlara o motoru, ne diyorsunuz?
Tabii ki de. Tabii ki de her türlü öneririm. Niye dersen çok rahat, konforlu ama şehrin trafiğinde kesinlikle bu motorla mesela bir Suzuki H nokta R gibi kıvrak olamazsın.
Hı hı. Doğru.
Kesinlikle.
Evet.
Ama bu motorla uzun yolda tadı çok bir bambaşkadır. Tadına doyamazsınız. Her zaman binmek istersiniz.
Evet. E, haricinde bunun bir şeyi vardı sanki, bir hız kesiciye giriyor değil mi? Bir yüz yirmi hız kesici gibi bir sorun oluyor.
Evet. yüz kırk.
yüz kırk pardon. Evet. O nasıl oluyor? Yani neyden kaynaklı yapmışlar?
Bunun
Bu güvenlikten kaynaklı mı yoksa e, hani o çipi kırdırma, yani çipli mi bilmiyorum, onu kırdırabiliyorlar mı?
komple, bunu komple içinde teknik komple beynine, tek bir beyine, limitör yok, bilmem ne yok.
Nasıl oluyor? Evet.
Sadece tek bir beyine bağlamışlar hepsini.
Hı hı.
Mesela atıyorum bazı arkadaşlar, zeki arkadaşlar kilometresi artmasın diye kilometre halatını söküyor. Sök, bunda öyle bir söz konusu değil. Söktüm mü otomatikman A B S keser. A B S'si tutmaz.
A B S'den dolayı direkt kesiyor o zaman, kullanılmıyor.
Çünkü hı hı.
Anladım.
Yavuzlar nereden geçiyor?
Aşağı hattan geçer.
Aşağıdan.
Ta aşağıdan geçer.
Eyvallah, teşekkürler.
Rica ederiz.
O para birliğini. Bunu alırsanız para yersiniz. O para birliğini.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Yani bu motorun e, fiyatı da gerçekten güzel. E, şu an son zamlara göre ortalama kaçı buldu hocam?
Son zamlara göre.
yetmiş seksen bin arası diyor. Kendisi söylemeye <laughs> utanıyor. Çünkü gerçekten utanılacak fiyatlar. Yani ben motor kesinlikle bunu hak etmiyor demiyorum. Motor sonuna kadar hak ediyor ama piyasa gerçekten şu son zamlarda, son e, durumlarda inanılmaz derecede pahalandı. Yani gördüğünüz gibi benim <laughs> motor oğlum sakin. Benim motor orada yatıyor. İnancınız olun, yani motor iki katı oldu aldığıma göre resmen. Yani çok gülünç şeyler e, yaşanıyor şu an ülkemizde. Allah sonumuzu hayır etsin.
Yani
Haricinde dediğim gibi motorun konforu biraz şöyle göstergeleri, şu analogları falan size gösterelim. Biraz çok karışık oldu aslında bu video ama e, Ali Bey anca bu kadar oluyor.
Ee, Emelli helikopteriyle bu kadar oluyor.
Emelli helikopter abi bu. Yan.
Şöyle bir e, anahtar girişi mevcut. Hemen böyle elektronik bir göstergeye sahip. Sol sağ taraf analog. Aslında böyle biraz şeyi anımsatıyor. Ee, Suzuki'yi anımsatıyor değil mi?
Tamam işte öyle aynen.
Göstergesi direkt. Yani daha öncesinde daha öncesinde de böyle e, biraz önce anlattı Ali Bey.
Yan krikoyu kaldır.
Bu motor aslında işte Suzuki'yi Muzuki'yi bayağı böyle kendisi e, yapıyor, tasarlıyordu. Şu an sonrasında kendisi şey yaptı.
Bak otomatik kendi cikle açtı. Bak bu zamanla düşecek çünkü soğuk havalarda kendi otomatik bir cikle açar.
Evet.
Bunun içinden açar, beyninden gelir.
Evet. Hı hı.
Bak inmeye başladı.
Evet, yavaş yavaş iniyor. Gördüğünüz gibi böyle bir göstergeye sahip.
Bir yol bilgisayarı var, çok güzel.
Yol bilgisayarı var. Gayet güzel. A B S'si gözüküyor bu taraftan. Bu taraftan e, yakıt ışığı, oradan orta tarafta hız ve kilometre ayarları falan gözüküyor. E, benim benim e,
Benzin alamik. Benzin alamik usta.
<laughs> düşecek inşallah ya, inanıyoruz.
Düşmez.
Yani benim bu motorda en sevmediğim şeylerden bir tanesi aynalar. Aynalar gerçekten kendini göstermiyor. Yani direkt aslında dirsek taraflarını gösteriyor ama haricinde motorun konforu falan çok güzel. Gördüğünüz gibi burada hızlı bir şekilde uzunları mevcut. Sağ sol sinyal, korna, stabil şeyler. Burada stop start, dinamo verdiği ayarlar var. Ee, bu ön taraftaki camı bir tık daha şey olabilirdi bana göre. Uzun olabilirdi. Uzun kişiler için. Su, buyurun.
Bir şey yok.
Ne dediniz? Anlamadım.
Bir şey yok.
Bir şey yok mu? Tamam. <laughs> Haricinde e, şurada bir tane biliyorsunuz ki M Max, X Max'lerdeki gibi böyle ufak bir cebi sahip. Bu tarafta aynı şekilde bir tane var ve benzin tarafı. Hocam bu nasıl açılıyor acaba? Ha, biraz bastırarak açıyoruz. Bir de buradan benzin alınacak bir yere mevcut ve şöyle bir motorun üstüne oturma şansınız var mı acaba Ali Bey?
Bence ben oturmayayım ya.
Oturun tabii ki, bir bakalım. Ee, gördüğünüz gibi Ali Bey'in e, boyu kaç Ali Bey?
bir yetmiş sekiz.
bir yetmiş sekiz bir seksen civarlarında baba yiğit bir arkadaşımız. Ee, ve üstünde bu şekilde <laughs> duruyor. Kanka başı, ama gerçekten bak motor motora şimdi adam neden emelli helikopter diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu adam yani Hayabusa sürmüş adam. Üstünü görüyorsunuz. Yani adamın kendisi Suzuki, anlatabiliyor muyum? Yani <laughs> adam bu <laughs> adam bu iş için doğmuş. Yani gerçekten motor konusunda e, bilgili ve gerçekten motor emelli helikopteri ve emelli pilotu da bu arkadaşımız.
Tabii ki de.
Kesinlikle uzun yol viraj yapmak istiyorsanız bu arkadaşla iletişime geçin. Haricinde anlatmadığımız neyi var?
Bir şey kalmadı. Bunu anlatmakla bitmez ki zaten.
Anlatmadığımız herhangi bir şey kalmadı. Ama gerçekten öyle. Motoru şimdi biz anlatıyoruz ama sadece genel özelliklerini anlatıyoruz. İşte on yedi on sekiz beygir diyoruz. Tek silindir diyoruz. İşte ön arkada e, disk fren mevcut. A B S mevcut. E, gördüğünüz gibi farlar bu şekilde yanıyor. Çok gece olmadığı için şu an çok belli olmuyordur ama yani anlatabileceğimiz en fazla bu kadar oluyor. Yani bir motor almak için teknik özellikler yetmiyor aslında. Motor demek insanın biraz e, ruhunu yansıtması gerekiyor.
Tabii ki de.
Haksız mıyım? Yani atıyorum şimdi Ali Bey bu motoru e, kendi ruhunu bunda daha e, iyi hissettiği için, daha özgür hissettiği için bu motoru tercih ediyor. Ben atıyorum C B R iki yüz elli daha racing, daha hırçın, daha böyle e, asabi motor olduğu için, yani bir iki yüz elli klasmanda bizim bütçemize göre binilebilecek motor olduğu için onu kullanıyorum. Yani konforunuzu, rahatınıza düşkünseniz gerçekten bu motor tercih edilebilir. Piyasaya göre evet, diğer motorlara göre bir tık daha pahalı. E, N-Max, X-Max'e göre bir tık daha pahalı değil mi şu an fiyat olarak?
Yok, şu anda aynı bantta ilerliyor.
Aynı bantlarda. Şimdi insanlar aslında bu motorun markasını çok bilmiyorlar. Diyeceksiniz ki ya nasıl bilmiyor? Gerçekten bilmiyor. Bugün sokağa çıksam adama Honda'yı, Yamaha'yı sorsam bilir. Ama bir Kymco'yu sorsam ya hayır bu, bu kimden, anlatabiliyor muyum? Ama öyle değil yani. Ee, bana göre parça kalitesi de, rahatlık, konfor da ve servis de, mesela Kymco'yu birçok e, ilde göremeyebilirsiniz. Benim bildiğim Antep'te iki ya da üç tane servisi var. Yani normal bir ustaya götürseniz bakabilir mi? Bakar. E, orası ayrı bir durum ama haricinde e, motorun e, parça konusunda da çok zorluk çektiğini zannetmiyorum.
Yok.
E, bulunabiliyor çok rahat bir şekilde.
Zaten
An-, benim bildiğim Antep'te bir üç dört tane herhalde şeyi var değil mi?
bir.
Bir tane mi var? Bir tane varmış.
Zaten Suzuki bunun Türkiye distribütörünü alırken sadece ta bunun için değil, geçmişten doksan, doksan yıllarındaki kalan motorun parçalarını almakla temin ederekten distribütörünü aldı Suzuki.
Evet. Evet. Yani o konuda çok e, zorluk çekeceğiniz bir motor.
Görmüş değil.
Olduğunuz gibi motor gerçekten bana göre güzel bir motor. Tavsiye ederim. E, kıyaslamıyorum şu motor daha iyi, bu motor daha kötü diye ama
Konfor konusunda skuterların içinde bir numara. Kime gidip sorarsanız sorun, hele özellikle büyük
şimdi insanlar Kymco markasını bilmiyor aslında. Yani e, evet bilinse, bilinse emin olun yani şu motor gerçekten diğer markaları e, ya zamanla bunu daha çok duyacaksınız.
bilseler zaten diğer markaları yıkarlar.
Aa bu Kymco neymiş? Bu Kymco gerçekten tutuldu diyeceksiniz. E, buna eminim. Bu videodan sonra gerçekten patlayacaktır yani.
İnşallah.
Kymco daha da e, artacaktır insanlar.
Yüce İsa hepimizi korusun.
E, haricinde çok daha videoyu uzatıp da sizi sıkmayalım. Böyle küçük bir inceleme.
Bir yolda bir
Aynen, inşallah bununla e, bir vlog istiyorsanız aşağı yorumlarda belirtin ve şimdiye kadar hiç söylemedik. Beyefendi abone olmuyorlar. Ne ne yapalım?
Niye abone olmuyorsunuz usta? Ayıp da mı değil?
Yani abone olunmuyor. Bu da bizi üzüyor tabii ki de. Yani
Yani motoru büyütecek acı abone olun. Ne var yani sizin için çabalık ya.
abone olun, like atın. Evet, kesinlikle.
Ayıp ya.
<laughs> Öyle arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bugünlük bu videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.